Merhabalar.
Merhabalar.
Şu an neredeyiz?
Şu an Üsküp Meydanı çok yakın bir konumda Vardar Nehri'nin üzerindeyiz.
Peki Makedonya tatili için ne kadar bütçe gerekli?
Şöyle ki otel fiyatlarını öncelikle söylemeyeceğim. Önce yeme içmeden bahsedeyim. Çünkü otel fiyatları ortalama 25 Euro'dan başlıyor ve bütçenize göre, aradığınız konfora göre farklı yerlerde, konumlarda ve özelliklerde oteller bulabilirsiniz. Yeme içme konusuna gelirsek ortalama 20-25 Euro bir kişi için yeterlidir. Bunun içinde kahvaltı, öğlen arasında atıştırabileceğiniz atıştırmalıklar, kahveniz ya da ne arıyorsanız ve akşam yemeği için yeterli.
Peki kaç gün bir tatil yeterli?
Üsküp için 2 gece 3 gün yeterlidir. Bu süre zarfında Üsküp'teki tarihi Türk Çarşısı'nı, kalesini, Center Park'ı, tarihi Debar Malo mahallesini, Vodno Dağı'nı, Kanyon Matka'yı ve şehir meydanındaki çeşitli yerleri gezebilirsiniz.
Ohri.
Evet, Üsküp'e gelenlerin ikinci uğrak noktası Ohri. Ohri'de dünyanın en temiz göllerinden bir tanesi var. Eğer yazsa yüzebilirsiniz, çeşitli aktivitelerde bulunabilirsiniz. Eğer kış sezonunda ya da sonbahar ve ilkbaharda gittiyseniz de ortalama 2 gece yine Ohri için de yeterli olacaktır. Çünkü küçük ancak görülmesi gereken farklı noktalarda kiliseleri ve tarihi kale ve surların içerisinde yer alan tarihi evleri var.
Peki yazın mı gelelim, sonbaharda mı gelelim, ilkbaharda mı gelelim? Ne zaman uygundur fiyatlar?
Eğer Ohri'ye uğrayacaksanız benim tercihim yazın gelmeniz. Ancak bütçeniz kısıtlıysa uçak biletlerinden dolayı ilkbahar ve sonbahar aylarında uçak biletleri daha uygun olduğu için bu tarihleri seçebilirsiniz.
Şehirdeki yeme içme fiyatları yazın değişiyor mu?
Hayır, değişmiyor. Burada neredeyse enflasyon sıfıra yakın olduğu için fiyatlar hiçbir şekilde artmıyor.
Peki ortalama 7 günlük bir tatil için yaklaşık 15 bin lirayı herhalde gözden çıkarmaları gerekiyor gelecek kişilerin.
Evet.
Otel, uçak.
Otel, uçak ve yeme içme dahil yeterli olacaktır.
Peki vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Herhangi bir sorusu olan yorum kısmından yazabilir mi?
Elbette merak ettiğiniz tüm soruları yazabilirsiniz.
Peki görüşmek üzere, iyi günler.
Görüşmek üzere.